Evet arkadaşlar, Dağların Eteği Kardır adlı eserin çalışmasını yapacağız. Eserimizde ilk notamız do, re, mi, do, re, do, mi, mi, re, re, si, do, sol, do, si, do, do, re, si, la geliyor. Do, re, mi, do, re, do, mi, mi, re, re, si, do, sol, do, si, do, do, re, si, la. Çalımı ise arkadaşlar do, re, mi, do, re, do, mi, mi, re, re, si, do, sol, do, si, do, do, re, si, la. Son kez çalıyorum. Do, re, mi, do, re, do, mi, mi, re, re, si, do, sol, do, si, do, do, re, si, la. Buraya kadar çalışın. Bu videoyu durdurun. Konuşmakta zorluk çekiyorum, kusura bakmayın. Dediğim gibi buraya kadar çalışın, videoyu durdurun. Sonra tekrar başa sarın. Tekrar durdurun. Şu kısmı bu şekilde çalana kadar. Bu şekilde çalıncaya kadar videoyu durdurup tekrar başa sardırıp devam edebilirsiniz. Ondan sonrasında ise arkadaşlar sol, do, si, do, re, si, si, re, re, do, do, si, si. Sol, do, si, do, re, si, si, re, re, do, do, si, si. Alıyorum burayı tekrar. Son kez alıyorum. Tekrar bir son kez yapalım. Burayı aldıktan sonra arkadaşlar yine aynı sistem, videoyu durduruyoruz. Başa sardırıyoruz. Böyle parçaları birleştiriyoruz. Sonra devam ediyoruz. Si, si, do, la, la gelecek peşinden. Si, si, do, la, la. Si, si, do, la, la. Yani arkadaşlar çaldığımız zaman, birleştireceğimiz zaman do, re, mi, do, re, do, mi, mi, re, re, si, do, sol, do, si, do, do, re, si, la. Sol, do, si, do, re, si, si, re, re, do, do, si, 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 do, la, la. Ondan sonrasında bir geri konuşamadım, bir geri dönüşümüz var. Sol, do, si, do, re, si, si, re, re, do, do, si, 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 do, la, la. Yani sol, do, si, do, re, si, si, re, re, do, do, si, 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 do, la, la. Baştan buraya kadar gelmeye çalışayım.
Buraya kadar çalın. Dediğim gibi videoları durdurun. Yani videoyu durdurun. Tekrar başa sarın. Takıldığınız yeri tekrar geri dönün. Bu şekilde birleştirin arkadaşlar. Ondan sonrasında ise sol do si do la la. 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 Ondan sonrasında ise do do si si la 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 do re mi. Do do si si la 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 do re mi. <coughs> Pardon. Alıyorum tekrar. Sol do si do la la. Do do si si la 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 do re mi. Do re mi'den sonra tekrar başa geliyorum. Yani do re mi do re do mi mi re re si do. Tekrar başa geliyorum. Fakat do do si si la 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 do re mi yerine do re mi yerine la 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 notası gelmiş olacak. Yani yavaş yavaş bir çalayım. Başa dön. La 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 gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, buraya kadar bir çalışalım. Ondan sonra devamını çekmeye çalışayım. Evet, söz bölümündeyiz arkadaşlar. Do do re si si re re do do si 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 do la la. Yani notalar hemen hemen birbirine benziyor. O yüzden çok fazla kafa karıştıracağını zannetmiyorum. Çünkü çok fazla zorlu bir notası yok. Geçişleri yok. Söz bölümünden devam edeyim. Do do re si si re re do do si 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 do la la. Çalım ise tekrar alıyorum. Son kez alıyorum. Do, do, re, si, si. Re, re, do, do, si, si. Si, si, do, la, la. Buraya kadar tekrar dediğim sistemde videoyu durdurun, çalışın. Sonrasında sol, do, si, do, la, la. Do, do, si, si, la, la.
Sol do si do la la, do do si si la. Sol do si do la la, do do si si la. Birleştirelim. Do do re si si, re re do do si si, si si do la la, sol do si do la la, do do si si la. Ondan sonrasında la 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 la. Pardon, la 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 geliyor. <coughs> Çalmaya çalışayım baştan. Do do re si si, re re do do si si, si si do la la, sol do si do la la, do do si si la, la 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 la. Devamında ise notalar aynı ama ilk başında bir ayrı yer var. Yani do do re si si yerine do re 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 si si geliyor. Do do re re si si, pardon. Do re re si si. Do re re si si. Ama bazıları bu şekilde de alıyor. Kimisi o da size kalmış bir şey. Yani duygunuza kalmış bir şey. Devam edeyim. Do re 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 si si, re re do do si si, si si do la la. Tekrar alıyorum. Do re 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 si si, re re do do si si, si si do la la. Ondan sonrasında ise arkadaşlar yine aynı nota geliyor. Sol do si do la la, do do si si la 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 geliyor yine. Yani do re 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 si si, re re do do si si, si si do la la, sol do si do la la, do do si si la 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 geliyor arkadaşlar. Ondan sonrasında tekrar başa dönüyorum. Ve devamını geri getiriyorum. Yani notasını okuyayım. Konuşamıyorum kusura bakmayın. Notasını okuyayım. Do do re si si, re re do do si si, si si do la la, sol do si do la la, do do si si la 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 la, do re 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 si si, re re do do si si, si si do la la. Devamı geliyor bu şekilde. Sonra tekrar başa dönüyorum. Evet, söz bölümünü tekrarlarıyla birlikte yavaş yavaş çalıyorum arkadaşlar. Tekrar.
Ondan sonrasında saz bölümü giriyor. Oradan devam edip türküyü bitirmiş olacaksınız. Ama ben türküyü baştan sona kadar sazıyla, söz bölümüyle devam edeyim. Bu şekilde. Ara ara videoları karıştırmış, videoları diyorum, tümlemesi olarak çaldığımda ara yerlerde kafam <laughs> başka yerlere gitmiş olabilir. Ama anlatımlı kısımları tekrar ederseniz bir sorun olmayacaktır. Hatam varsa da affola arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.